Arkadaşlar Kuzey Antik Likya Yolu demiştik. Yani Kuzey Kervan Yolu, Antik Kervan Yolu. Elmalı'nın hemen kuzey tarafındayız. Bakın buradan başlıyor. Yolun güzelliğine bakın. Sanat eseri gibi işlenmiş. Bunu Likyalıların işçiliğiyle yapılmış. Persler desteklemiş dediğimiz gibi. Roma döneminde bitmiş. Bakın yürüyelim biraz. Bunun diğer adı Nal Döken Yolu. Yani bu aradaki topraklar gittiği için taşlar çıkmış. Buradan giden kervanlar, burası kervan yolu. Sürekli nalları burada parçalanmış. Onun için de buranın adına Nal Döken Yolu demişler. Genişliğine bakın. Burası geniş kalmış. Aynı şekilde duruyor. Ne kadar sağlam, ne kadar düzgün yapılmış. Şöyle bakınca hayran olmamak elde değil. üç bin yıllık kervan yolu böyle kalmış. Bugün bizim yaptıklarımız birkaç sene sonra yok oluyor değil mi? Böyle.